Yani ya hani fantastik bir soru ama e, böyle bir krem olsa bir şey olsa da hayatında bir şey değiştirmek ister miydin? Hani sürdün ve bir hakkın var. Bir şey yapacaksın İster miydin böyle bir şey? Yani aslında kendi hayatımdan memnunum. Ama tabii çok ütopik şeyler istemek de ha. hani şunu yapardım ve dünya değiştir demek o kadar zor ki yani çünkü fazla ütopik. Fazla ütopik. Evet, istemek için fazla ütopik. Ee, sen Emine? Ha ah, şimdi düşündüm <laughs> ama Bilmiyorum gerçekten. Eğer böyle bir şey olsaydı böyle insanlara yardım ederdim. İnsanlara yardım ederdim. Evet öyle bir krem sorurdum yani mesela. Kremsiz yardım edemiyorum diyorsun mesela. insanlara. Yani hayır öyle bir krem yardım olsa yardım diyorum. Normalde değilim ancak. Hayır, hayır. Krem çıkarsa yardım ederim diyorsun. <laughs> hayır. hayır. yani öyle bir krem mesela yani böyle hasta insanlara iyileşmek gibi. Sen ha, hastayım. sen bayağı kremi krem gibi algıladın. Bayağı e, merhem. Yani Ona diş macunu şey. falan sürüyoruz biz ya. onda sıkıntı. <laughs> Yanıklara diş macunu, kesiklere titiz yani öyle gideriz gibi. yani. Sen neyle işlemek isterdin bir şey var mı da böyle aklında? Hayatımla ilgili, hayatımdan her şeyle ilgili hepsiyle memnunum ama galiba dünya barışı için kullanmak mantıklı olurdu bu ara dünyada barışa ihtiyaç var galiba. Biraz zor ama Benden Allah beni, şükür olsun, beni yemeyin ya. <laughs> ya bırak abi ne güzellik yarışmasına katılmış kız gibi dünya barışı için kullanır. <laughs> ne öyle ya? Abi, F foklar e ölmesin <laughs> falan. Ne oluyoruz ya? Sordum yani günlük hayatını hayatında. bahsetmiyorum. Günlük hayatında işte hayatımla ilgili Allah'a şükür hiçbir sıkıntım yok. Yok. Dünya barışı. Biz dünya bunu barış. seyircimize şöyle sorduk. Dedik ki, yani böyle bir krem olsa. So he wants to be Obama. Obama'yı mı değiştirmek peace, ister? world peace Obama yani. istiyor. <laughs> ne diyor? E, dünya barışını sağlamak için Obama mı olmak isterdiniz? <laughs> ha, dünya barışını sağlamak için hani büyük birisi mi olmak isterdim diyor. Hayır eğer öyle bir imkanım varken Because... varsa bu halimle de yapmayı tercih ederdim. Obama değil kendim olmak. Bak biz gerekti. şöyle sorduk soruyu seyircilerimize. Bir krem var. Sürdünüz görünmez oldunuz. Oo, oh, oh. oh, ne kadar güzel bir şey. Görünmez oldunuz. <laughs> <laughs> Neler yapardınız diye sorduk. Çok güzel cevaplar geldi seyircilerimizden. Görünmez ol, olsaydım sevdiğim adamı uyurken sabaha kadar izlerdim. Yani Suat'ı demiş. <laughs> Kolumun uzanamadığı yerler açıkta kalırdı diye. <gülüyor> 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 bu kim ya? Kim bu? <laughs> Kolumun uzanamadığı ya, her yeri görünüyor. Şurada bir yerler görünmüyor. <laughs> evet peki. Görünmez olsaydım bir şey yapmazdım, yapanları seyrederdim. Kremi satışa sunar, herkesi görünmezlikten faydalan isterdim. Bencil değilim çünkü. Bencilliği ise onu uzatmış arkadaş tamam. <laughs> kimin dost, kimin düşman olduğunu anlardım. Görünmez olsaydım. Yanımdaki çocuğun sakızını çıkartmak isterdim. Görünmez <gülüyor> <olsaydım>. <gülüyor> Niye? Yak yak yakçaklardan mı var yani? <laughs> Seyircisiz oynama cezalı maçlara gitmek isterdim. Kremi arkadaşlarıma da sürerdim. Beraber seyrederdik. <laughs> Zaten kimse beni sallamıyor. Görünmez olup ne yapacağım abi demiş. <laughs> Beyaz'ın evine giderdim. Görünmez olsaydım. Mustafa Ceceli'nin eşi Sinem Ceceli'nin yüzüne sahip olmak isterdim diye yazmış bir arkadaşımız. Bak. Evet. İlk yapacağım şey banka soymak. Çok gerçekçi. Gerçekten. <laughs> Banka soymak. Abi bunu kim yazdı ya? Babamın kafasına lahmacun küreğiyle vurmak isterdim diyor. <laughs> <laughs> Bu aile içi şiddeti de geçmiş başka. Şiddet kısmını geçmiş artık. Lahmacun küreğiyle koyuyor babasın. <laughs> Ey Allah Abi beni sapık mı yapacaksınız ya? Aklıma kötü şeyler geliyor yazmış. <laughs> Beyaz'ın yanına oturduk Başkent Üniversitesi. Bütün derbilere beleş girerdim. Görünmez olacaksak niye sürüyoruz ki? <laughs> Bu hiç anlamamış. Ya hiç anlamamış yani hani. Bambaşka bir kafa. <laughs> Görünüyor muyum diye aynaya bakardım diyor. <laughs> Allah. Ya bu Fenerbahçe'de okumak istemezdim bunu ama güzel yazmış yani Nişantaşı Üniversitesi'nden bir arkadaş. Diyor ki görünmez olsaydım Fenerbahçe Müzesi'ne Avrupa Kupası bırakırdım demiş. <laughs> Mia Martina'nın yanına oturdum. Göründüğüm gibi oturdum. <laughs> ne bileyim ya bulurdum bir şey herhalde yazmış. Bu gece Myanmar... Aman. Yolda yürürken insanlara tokat atardım. Allah Allah. Zevke bak. Bütün evlere tek tek girip çıkardım. Ne oluyor? Bakmakta fayda var diye. <gülüyor> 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 ya işte bak bunu, se bak bunu seviyorum. Görünmez olsaydın ne yapardın diyorsun. Biz memur çocuklarıyız. İşçi çocuk. Bizim, bizim büyük algımız küçük. Bak e, ee, eser içinden bir sayı tut. Tuttun mu? Kaç? Üç. Üç. İşte küçük düşünüyorsun. <gülüyor> <gülüyor> Böyleyiz. 37 bin tutmuyor mesela. Hani 16 milyon tutan yok yani. Kaç tuttun? Beş. Sen üç. Yani büyük düşünemiyoruz. Yani adama diyorsun ki bak görünmez olsaydın ne yapardın diyorsun. Ya her şey yapabilirsin görünmez olsan. Al. Ücretsiz otobüse biner. <laughs> Ya bizi ayakta tutan maneviyattaki şeylerden bir tanesi bu gerçekten de bu. Yani böyleyiz yani. Cana yakın samimi içine koyarsan koy. Ama bir taraftan da işte büyük düşünemiyoruz yani. Ben de öyle. Bana maaş versinler. Ticaret adamı olamam yani. Ceceli'nin yanına gitmek onu izlemek. Elda göndermiş. Parça başı etek klepe işine girelim. Bu ne ya? <laughs> Görünmez olsa niye gir? Parça başı etek klepe işine girelim. <laughs> Burak Özçivit'i kaçırıp evlenirdim. Eczaneye gidip o kremin geri kalanlarından da alanı <laughs> çalardım. Çünkü yıkanınca çıkabilir diyor. <laughs> Eski sevgilimle ona duyurmadan yaşardım. Vay arkadaş vay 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 vay. Her yerime iyice sıvardım. <laughs> bunu nasıl okuyacaksın? <gülüyor> <gülüyor> Neyse. Her yerime iyice sıvardım. Bayağı bir yedirirdim başka yani açık ve açık vermeyeyim diye. Açık vermeyim diye demiş yani. Evet. Otobüs, metrobüs kuyruğunda en öne geçerdim. Geriye kalan kremi görünmez edip tek görünmez ben olurdum. <laughs> Beyaz güldürme beni. Ben onu yaparsam yayını yapamazsın sevgi. Oo. Evet. Peki. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Oh.